Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün tam bir Türk kahvaltısı hazırlayacağım inşallah. Ve planlarımız var. Umarım gerçekleşir. Çünkü Satinalar çalışıyor biliyorsunuz ki. Bugün Satinaların iş yerine gideceğiz. Satinalar otelde çalışıyorlar. Ve otel çok güzelmiş. Bundan bahsediyorlardı. Biz de hatta bir ara gitmeye niyetlendik. Sonradan vazgeçtik. Yani böyle 2 günlük falan tatil mi yapsak diye. Çok merak ediyorum. Bayağı ünlü bir otel. Oraya gideceğiz. 3-4 saat Satinalarla birlikte takılacağız. Havuza falan gideceğiz. Çocuklarla takılacağız. Haydi gel. Gel. Haydi. Söyle bakayım. Haydi. Selam. Esselamu aleyküm. Nasıl söylüyor Nana? Ha? Hana. Nana nereden çıktı? Esselamu aleyküm. Esselamu aleyküm. Esselamu aleyküm. Onu söylemeye çalışıyor şu anda. Esselamu aleyküm. Neyse ben kahvaltı hazırlamaya başlayayım.
Kahvaltı hazır. Kahvaltımızı ettikten sonra kocam işe gidecek. Bugün işe geç gidiyor. O dört gözle kahvaltıyı bekliyor yani. Hemen o yüzden erkenden kahvaltıyı hazırladım. Aha, geliyor. Geliyor geliyor, havalı geliyor.
Vallahi ayaklarım yandı.
<laughs>
Bakalım burada çok sıcak.
Hadi bakalım. Öyle güzel bir kahvaltı hazırladım ki. Gel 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 gel.
Oo, bu ne?
Ya.
Ekmekler de orijinal yani.
Evet, ben yaptım.
Her şey el yapımı. Vallahi elimi yıkayayım.
Hadi yıka da gel. Biz water park'a gidiyoruz. Su parkına.
Yes. Water Park Western Rock Kings Island.
Ay mutluluğa bakın.
Aşkım Kings Island mi ya bunların?
Oradan giriliyormuş. Buradan girildiğini söylemişti bana.
Evet, Kings Island'da bu.
Buradan giriliyor, o taraftaymış.
Evet, böyle we are going to slide. Kaydıraktan suya kaydıracağız, değil mi Ali? <laughs>
Çup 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 suya atlayacak benim oğlum.
Ha?
<laughs> Duydun mu?
Aydın?
<laughs> Diyor ki mami mami cüp cüp coming.
<laughs> Aydın, are you ready? Hazır mısınız çocuklar? Ah, see water park.
Bakın çocuklar, bakın size de göstereyim. Anne bak, water parkı gördün mü?
Wow.
Nasıl?
<laughs>
Kings Island dedi o.
I am so excited.
Ha, ben yanlış anlamışım.
<laughs> Çok heyecanlıyız.
<laughs> Ali'min şapkası çok komik olmamış mu? Taktı, ben de bir şey demedim ya. <laughs> Aydın çok anladığını düşünmüyorum. Sence anladı mı?
Evet, anladı ya, su mu falan suyla oynayacağını anladı.
Bir park, bir eğlenceli bir şey olduğunun farkında. Bak anneciğim, gördün mü karşıda? Wow.
Kings Island buradan giriliyor.
That is a big water park.
Yes, big water park. We're gonna splash, splash into the water.
Yeah.
<laughs>
And we will swim together.
Bismillah.
Aşkım bak, burası falan da kalabalık. Buraya bir üyelik yapılması gerekiyormuş arkadaşlar.
Var var, evet.
Sonra gidiliyormuş da biz de yaptırmak istiyoruz. Bakalım belki yaparız buraya.
Günlük da gelebilirsin ama bunu tam ne zaman biliyor musun? Çocuklar 5-7 yaş falan geldiklerinde daha böyle yüzebiliyorlar. Bunları tam kıvamında gelince üye yaptırmak fayda var.
O kadar büyük ki baksanıza, daha yani yol gidiyor bitmiyor yani.
Yok, zaten burada ada diyorlar zaten.
Bir sürü trenler mi?
Kings Island çok büyük. Çok büyük burası.
Şöyle burası arkadaşlar. Çok yaşa annem.
Oh.
Sağlıklı yaşa bebeğim. Elhamdülillah.
Yarhamukallah. Evet, elhamdülillah diyeceksin alim. Desene elhamdülillah.
Alhamdulillah.
Ne kadar güzel söylemedim.
Yerhamukallah.
Allah'ım yarabbim, maşallah oğluma. Her akşam uyumadan önce elham okutuyorum arkadaşlar. Elham, Sübhaneke, böyle ezberledikçe başka dualara geçiyorum. Uyumadan önce dua. Çünkü annem bana öyle öğretmişti. Her akşam böyle ezberleme niyetiyle değil de her akşam bir dua okuyordu. Ben de öyle yapıyordum halime şimdi.
Benim oğlum hala seviniyor. Wow.
Arkadaşlar geldiğimiz yer. Burası Wolf Creek diye geçiyor.
Great Wolf.
Great Wolf muydu?
Yani Great ne ya? Harika kurt mu? Wolf kurt değil mi? Evet, wolf kurt.
Bir de burada kışın da böyle kapalı tatil aquası falan var.
Kurt. Kurt.
Yani kışın, belki yazın daha ucuz olabilir biliyor musun?
Tabii burası kış yaz hep açık. Buranın kapalı şu su parkı var.
Satilalar burada çalışıyor arkadaşlar.
Fotoğrafta gördük de. Bugün inşallah gerçeği görmeyi nasip olacak.
Çok eğlenceli deniyor. Biz de ilk defa gideceğiz. Belki bu yıl uzağa tatile gidemeyeceğimiz için buraya gelip şöyle 1-2 gün.
Valla daha çok çok güzel olursa bile Hep buraya geliriz.
Hatta kalmaya da gerek yok yani.
Yok, biz kalmayız şimdi.
Gündüzleri gelip zaten evimiz çok yakın.
10 dakika, 10 dakika buradayız. Öyleyse biz kalma. Üyelik yaparız. Her gün geliriz burada.
Burada üyelik diye bir şey yokmuş. Ben sordum.
Ha, öyle mi?
Hı hı.
Bence satına ara.
Arkadaşlar aha şimdi girişi bakın. Bayağı güzel görünüyor. Benim oğlum so excited diyor ya babası. Aa Ali bak.
Wow, look at this water park, so big.
Beğendin mi?
So fun.
Yeah, we enter inside. Phew, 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 and splash into the water.
Yeah, I love it.
<laughs>
Yeah, we're going to swim and have fun, Daddy. And with no.
Çocuklar çok heyecanlandı. Burayı falan gördüler. Daha içeri girmeden. <laughs> Aha bakın artık çıkıyoruz. <laughs> Satina burada. Satina'nın annesi de burada arkadaşlar.
Arkadaşlar burası ne böyle ya? Pervaneye bakın. Ha. Vallahi çok güzel ya. Buradan belki çıkamayız. Biz niye buradan bunca zaman buraya gelmiyorduk? Arkadaşlar şuraya bakın. Selinçler var. Alim bunu çok bayılır. Evet. <laughs> Hadi neredesiniz? Vallahi bekledim bekledim. Aynen. <laughs> Aynen.
O kadar büyük ve eğlenceli ki bakar mısınız? Daha bir de dışarı kısmı var. Alim! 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 Hadi gel slide yapalım. Bak slide yapalım bak. Alim bak slide. Benim oğlum slide yapmaya gidiyor. Bakın. <laughs> Hadi gel slide yapalım mı? Gel slide yapalım. Tut elimi. Gel.
Haydi para.
Bak şuradan kayacağım. Bak kızım kayıyor. Kanka çok alçakmış zaten. Hadi. Bak bak bak. Bak düşüverirsin şimdi geri. Hayır. Hayır. Beni takip et. Hayır.
Bak ben çekeyim ya. Ben ayaklar yere basabilir mi arkadaşlar? Ben çekeyim. Sen de yer geçsin, o da eğlensin. <laughs> Hadi gel. Look, look, look at that. Splash.
Hadi gel sen de kayalım. Hadi gel. <laughs> Aşkım bizi çek artık.
Hadi.
Kanka ben geliyorum.
Benim anahtar orada da bir şey olmaz değil mi? Çantanın içine koyalım. Evet. Oradan, oradan kayın. Haydi. Look at this guy.
Daddy, get underwater.
Yeah. Wow. Go back and slide. Look at your brother. He's going back. Dad, that's not how you do it. Ay ben de yapacağım onu.
Arkadaşlar o kaydığımız yer yasakmış. Çocuklar için. O yüzden gidiyoruz. Oğlum yüzüyor. Büyük alanına gidiyoruz. Ben çocuklarımı oraya bıraktım. O orada takılacak. Oynuyorlar. <laughs> Şunlara bakın. <laughs> <laughs> Bakın burası küçük çocuklar için. Şurası çok güzel. Şu kısım var ya. Şimdi kapatmışlar. Şu dip kısımdan hava veriyorlar. Su gibi dalga veriyor ve su tuzlu. Bildiğiniz zaten sahil görüntüsü var. Yani şeyi görünce çok şaşırdım. Bakın hemen çekeceğim. Bakın şu an sahilde yürüyorum yani. <laughs> Sahilde yürüyorum. Satina da uzakta. Bakın şu dip kısımdan su vuruyorlar böyle. Bildiğin dalga görüntüsü oluyor. Satina'nın oğluşu da burada. Satina da burada. Birazdan açılsın tekrar çekip dalga yaptılar şimdi. Dalga efektiyle böyle oluyor. Bildiğiniz sahil ya. Bakın. Çok güzel değil mi? Aa yapma gel. Gel. Bak bak oraya gideceğiz gel. Aa, kucak suda. Sıcak. Huu. Bildiğiniz aile burayı çok sevdi. <laughs> Teyze bak. Ne yapıyorsun? Kim o?
Ali.
<laughs>
Aydın bak.
Bir dakika. Bekle bak abim buradan gelecek. Abiyi buradan bekliyoruz tamam mı? Soğukmuş cold diyor benim oğlum.
Ali. Arkanda burada.
Biz çok acıktık arkadaşlar. Babamız yemek söyledi onu bekliyoruz. Aydın su keyfi yapıyor ama. Oğlum baby going. Nereye gidiyor benim oğlum? Hangisinden kayacak?
Okay. Satira'nın annesi de burada. Çocukları ona bıraktık. Satira ile gittik. Bir eğlendik, bir eğlendik. O kadar güzeldi ki. Haftaya inşallah tekrar gelmeyi planlıyoruz. Zaten buraya çok yakın. Çok çok güzel oldu. Çocuklar da çok eğlendi. Hadi ayrılıyoruz artık. Water
Amazing, Mommy.
So amazing. Water park so amazing'miş arkadaşlar.
I love it.
Çok eğlenceli değil mi?
So fun.
Ay çok komik, çok eğlenceli.
And I like it.
Do you want to come back here again? Next time?
İster misin tekrar gelmek?
Bakıyorum böyle hayvana. Evet, arkadaş. O kadar yoruldular ki.
Aydın eat, eat.
Vallahi. Üzülüyor musun? Üzülüyor musun?
İzle demiyorum, sus sus.
<laughs>
Biz bir geldik. Burada bir misafir var. Size göstereyim mi? Bak. Gitti mi acaba? Aa, bir de yavrusu var, gördünüz mü? Küçücük. Bakın.
Oğlum uyudu güzel.
Pizza versek yerler mi acaba Nuri? Çok tatlı. Bir de minicik yavrusu var. Nasıl dikkatli dikkatli bana bakıyor. Evet, biz geldik arkadaşlar. Çok eğlenceliydi ve çok güvenliydi. Ben çok beğendim. Sen nasıl buldun Nuri?
Çok güzeldi. Çok eğlenceli.
Gerçekten. Bir de biz Satina ile annesi vardı ya, çocukları 2 dakika onlara emanet ettik. <laughs> Sonra gittik, bu büyük kaydıraklar falan var ya, Nuri ile birlikte kaydık falan. O kadar eğlendik ki Nuri ile. O kadar güzeldi ve çok eğlenceliydi. Bizim için fazla adrenalinliydi. Biz çünkü normalde böyle şeyleri çok fazla bilmiyoruz ama çok eğlendik. Ve ya nasıl söyleyeyim? Şey çok güzeldi arkadaşlar. Herkes kurallara çok riayet ediyor. Ve çok güvenli bir ortamda. O çok hoşuma gitti. Mesela bir şey anlatayım. Biz kaydırağa bineceğiz. Biz ilk defa biniyoruz. Ve bilmiyorduk. Meğersem o kaydırakların başında böyle bir ışık varmış. Yani yeşil kırmızı yanan bir ışık varmış.
Bizden önceki kayan kişi aşağıya varınca aşağıdan düğmeye basıyorlar ve yeşil ışık yanıyor. Ondan sonra gidiyorsunuz. Ben direkt bindim. Satin'le birlikte kayıyorduk. Bindim ve direkt kaymak için hamle yaptım. Orada küçük bir tane çocuk vardı. Dur dur bekle dedi. Yani daha ışık yanmadı dedi. Sonra fark ettim ışığı. Sonra bekledim. Yani o küçücük çocuklar bile o ışıkların yanmasını bekliyorlar. Herkes sırasını bekliyor. Herkes o ışığın yanmasını bekliyor. Kendi güvenlik önlemini en başta kendileri alıyorlar. Bu da çok güzeldi. Yani hoşuma gitti oldukça. Videomuz bu kadar. Çok yorgunuz zaten. Çocukları yatırdım, yıkadım, yatırdım. Karınları da açtı. Onları bir doyurduk bir güzel. Güzel, eğlenceli bir gün geçirdik. Videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir de merak edenler için bazen Amerika'dakiler de oluyor. Sonra söylemiyorsun Fatma diyorsunuz. Great Wolf'tu değil mi adı aşkım?
Doğru.
Evet, Great Wolf. Bu normalde şehrin içinde, yani sahil kentlerinde değil. Şehrin, belki başka şehirlerde de vardır, eyaletlerde de vardır, bilmiyorum. Bizim olduğumuz yerde, bir şehirde yani. Merkezde. Böyle sahil olan bir yerde değil. Normal insanlar böyle iş stresinden kaçmak için gidiyorlar ve çok fazla eğlence yeri var. Yani sadece deniz kısmı falan değil. Böyle içeride eğlence yeri falan da var. Böyle oyunların oynandığı falan. Videomuz bu kadar. Hoşça kalın.